Fazla almış, az sonra sayım yapıp fazlaları toplayıp ihtiyacı olanlara dağıtacağız.
İyi günler, ben Gökhan Gündoğdu, Gündoğdu Vakfı Başkanıyım. Adana'dan, e, Adana'dayız şu anda. E, bizim vakfımız dün geceden itibaren AFAD'la ve Adana Valiliği ile beraber e, çok e, yakın bir çalışma içerisine girdi. Ve yüzün üstünde çadırı çok kısa sürede kurdu. E, iki bin dört yüz tane e, misafirimizi kampüsümüzün içinde rahatlıkla e, ağırlayabiliyoruz. Şimdilik hiçbir eksiğimiz yok. Her şey çok yolunda. E, vakıftaki gönüllü arkadaşlarla beraber e, gayretle devam ediyoruz. Umut doluyuz. İnşallah bu kötü günleri en kısa sürede aşıp geride bırakacağız.